Evet, merhaba arkadaşlar. 18 dakika dolunca videoyu kapattım ben de. Şimdi devam edelim. Evet. Işığı da açtık. Evet. Şimdi ne diyor? Tüm alan diyor. Şimdi bir dakika. Tüm alanı ben ne diyordum? 6 tane eşkenar üçgen diyordum. Bu 24 kök 3. Şimdi eşkenar üçgen neydi? A kare kök 3 bölü 4. Burada 6 var. 24 kök 3. Evet. Şimdi nasıl devam edeceğiz? Kök 3'ler birbirini götürecek. 24'ü 6'ya böldüm 4 olacak. Yani A kare 16. A 4. O A neresi biliyor musunuz mu? Şu. Her bir eşkenar üçgenin bir kenarı. Okey. Bu üçgenin alanı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bu üç şu soru üzerinden anlatmamın bir mahsuru yok. Canlar şuradan bir dikdörtgen oluşur. Buradan bir dikdörtgen oluşur. Dikdörtgenin alanının yarısıdır. Evet. Şimdi bir bilgi daha. Notlarınıza bakarak videoyu izlerseniz burası 4 kök 3. Yani dikdörtgenin alanı, dikdörtgen alanı 4 kök 3 ve 4. Yani 16 kök 3. Üçgen alanı bunun yarısı kadar olacak. Bu şekilde. Evet. Düzgün altıgen düzgün tüm alanın diyor. Bu beşgen alanın oranı. Çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Enfes bir soru. Şimdi canlar tüm alan, ben bunu her birisine S şuradan başlayalım, tamam. S S dedim. 2S dedim. S S dedim. 2S dedim. 2S dedim. 2S dedim. Dolayısıyla tüm alan 2, 4, 6, 8, 10, 12. Beşgende ne kadar var? 4 tane var. 12'yi 4'e bölersek 3. Güzel. Buradayız. Buradayız. Şimdi canlar buranın 120 olduğunu, içeriye 30'la gireceğimi, dik üçgenden ötürü de yukarısının da içeriye 60'a gireceğim, yukarıyı da 30 yapacağım. İyi güzel. İyi güzel. Şimdi bu arada bir şey daha. Burası A kadarsa 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A. Ha, yani altıgenin bir kenarı 2A'ymış. Şu 9 diyor ya, analitik geometri videosundan şu 3A'nın ben 9 olduğunu biliyorum. A kaç geldi? 3 oldu. Okey.
A 3. Şimdi çevre ne? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Çevre 12A. Şimdi alan neydi? 12A. Alan 6 tane eşkenar üçgen. Bu arada 12'yi 6'ya bölersem 2A. Şimdi bir tek eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen bir kenarı 2A. A kare kök 3 bölü 4. Tamam. Şimdi canlar yukarısı 2A. Okey. Şurası 4A kare kök 3 bölü 4. Şöyle gitti. Okey. Bu arada A'yı kaç bulduk biz? 3 bulmuştuk. Tamam. A'yı 3 bulmuştum. 2 çarpı 3. A kare oradan 9. Peki. Ve kök 3'üm var. Şimdi gençler ben kök 3 ile genişletirsem ne olur? Yukarısı 6. Tabii payıyla paydayı kök 3 ile çarpacağım. Aynen. Kök 9'dan 3 olacak ve burada da bir 9 var. Tamam. Bunlar da sadeleşti. 2 kök 3 bölü 9. Aynen. Bu soru güzel bir soruymuş. Bir arsanın taralı kısmına ait inşaat yapılacak alan ne olur diyor. Şimdi güzel. Wow. Önce kırmızı üçgenin alanını bulalım. Kırmızı üçgeninde taban 2, yükseklik 1. O zaman kırmızı alan 1 çarpı 2 bölü 2. Tamam. Şimdi yeşil alandayız. Tabanı 3, yüksekliği 1. Yükseklik 1. Şimdi yeşil alana bakalım. Yeşil alana bakalım. O zaman 3 çarpı 1 bölü 2 de yeşil alan. Tamam. Şimdi mavi alandayım. Bak mavi alan. Bak profesyonelce şu parçayı almadım. Onu yukarıda kullanacağım. Tamam mı? Heh. Mavi alan taban 2, yükseklik 1. Yükseklik 1. 2 çarpı 1 bölü 2'den 1. Burası da 1. Burası 1,5 bu arada. Kullanmadığım renk kaldı mı? Şu pembe alan. Ha tamam, hepsini alayım. Pembe alanda hepsini alayım. Taban 4. Tabanı 4, yüksekliği 1. Pembe alandayız şimdi. 4 çarpı 1 bölü 2'den 2. Şimdi bir de ortadaki dikdörtgen alanı var bir de.
Orta alan. Orta alanda dikdörtgen kısa kenarı 2, uzun kenarı 3, yani 6. Şimdi hepsini toplayalım. 6, 8, 9, 10, 11 buçuk. Peki. Devam ediyoruz. Çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Nasıl devam ederiz? Şimdi gençler, şuradan yürüyebilir miyiz? Bakın size de mantıklı gelecek mi? Çokgenlerde düzgün çokgenlerde dış açılar birbirine eşit. Yani ben buraya A dersem bu da dış açı, bu da A olur. Şimdi üçgenin dış açısına geçersem burası artık 2A olur. Ama burası çokgenin dış açısı ve burası da A. 45, 2A ve A bunları toplayınca 180 olacakmış. 3A ve 45 180 olacak. Her tarafı ben 3'e bölersem eğer 15A ve 60, A 45. Şimdi bu ne? Dış açı. Dış açıyı ben ne bildiğinde nasıl buluyordum? 360'ı kenar sayısına böleceğim, 45 olacak. Şimdi canlar bir dakika. Ben 9'a bölersem 5, 9'a bölersem 40. Kenar sayısı 8. İç açılar toplamı diyor. Formül neydi iç açılar toplamında? Kenar sayısından 2 çıkar, 180 ile çarp. 8 çarpı 180. 1440. Şimdi bu düzgün çokgenlerde çember geçtiğini düşünüyorduk değil mi? Dolayısıyla çevre açı 200 olur. Tamamı 360'tı ya. O zaman şurası da 160 kalır. Yani 4 tane yay, 4 tane yay 160. O zaman bir tane yay 40. 360'a tamamlamam için 360'a tamamlamam için 40'ı ben 9'a çarpacağım ki 360. Yani 9 tane yay varsa 9 tane kenar var demek. Dolayısıyla Denizli. Çok güzel soru. İşte bir çok güzel soru daha. Çember geçtiği düşünülürse 20 yayı 40 yapar. 40 yaparsa 40 yazmaya devam edersiniz. Yay 80. 80'i gören çevre açı da 40'tır.
Müthiş. Müthiş. İç açıları ölçüleri toplamı dış açıları ölçüleri toplamının 11 katı olan. Şimdi iç açılar kenar sayısından 2 çıkar, 180 ile çarp. Dış açı zaten 360. Bunun 11 katı diyor. Şimdi nasıl yürüyeceğiz? 360'ı 180'e bölersem 2, 2 kere 11 22. Yani kenar sayısı eksi 2. Yani kenar sayısı 24. Bir köşesinden canlar, köşegen sayısı formülünde neydi? Kenar sayısı, kenar sayısından 3 çıkartıp çarpınca 2'ye böleceğiz. Burası ne? Bir köşeden çizilen. O zaman 24'ten 3 çıkartırsak 21 tane bir köşeden çizilen çokgeni bulmuş oluyoruz. Ve bir mükemmel soru daha. Karenin kenarlarını pembeyle çizersem, beşgenin kenarlarını kahverengiyle çizersem, kahverengiyle pembe bir araya geldi ya, işte orada ikizkenarlık oluşacak. Bu cepte olsun. Tamam. Bu arada şimdi şu köşegen ya, ben burası 45. Tamam. Orası 45. Peki nasıl devam edeceğiz? Şimdi bir dakika. DN NC'ye eşit. Dejavu yaşıyorsunuz mu? Köşeden ne çizersek kenarı ikiye bölerdi. Açı ortay. 108'di değil mi? Yani 54. 54 yapsın diye 9 derece kalmaz mı? Kalır. Peki. Devam. Devam gençler. Devam canlar. Şimdi bir dakika. Bu ne demek biliyor musunuz mu? Çokgenin sol tarafı ile, hadi net ol, aynen. Çokgenin sol tarafı ile sağ tarafı birbirine eşit demek. Bu cepte. O zaman eşitse ikizkenar üçgen demek. O da cepte. Bak şu ikizkenar üçgen. Tamam. Yani 180'den 20 eksilttiğini 2'ye böl 80. Şimdi şurayı 80 bulduk ya. Çok güzel. Gir içeri. Net misin? Burası 100. Bu arada düzgün beşgende bak. Şurası, şurası, şöyle ya. 108, 36, 36. Yani şu küçücük minnacık minnacık açı 36.
X dış açıdır. Kendisine komşu olmayan iç açılar bunlardır. Toplarsak 136 olur. Buradayız. Kare. Kim kare? Kim kare? Pembe çizdiğim. Düzgün beşgen. Bu. Bu arada düzgün beşgende köşegenler birbirine eşitti ya. Bak bu eşit. Bak bu eşit. Bu eşit. He, tamam. Evet. Şimdi canlar göreyim, göreyim, göreyim. Göremedik. Çok saklanmış, çok gizlemiş kendisini ama benden kaçmadı. Umarım senden de kaçmaz. Bak şimdi. Burası 36, 36, 108 üçgeni vardı cepte. Değil mi gençler? Güzel. Şurası 108 yapmak için 72 yazacağız. Tabii ki buranın biz gene 36 olduğunu biliyoruz. Şuraya 72 düşer. Tersi de 72'dir. Burası kaçtı? 90'dı değil mi? Çünkü karedeyim ben. O zaman 18 yazacağız. Gene 90 olsun diye 72 diye sonlandıracağız. Buradayız. Wow. Dik geliyorsan açı ortay olmalısın. Hem böyle hem böyle. Bu bir. İkincisi gençler profesyonelleştik mi artık? Yani ben buraları 36 36 direkt yazıyorum yani. Bu da 36. 108'i de 2'ye böleceğiz. 54 54 olacak ya. Yani 18 18. Okey. Şimdi DF A kadarsa BD onun 3 katıymış. Köşegenler birbirine eşitti değil mi? O zaman bu da 3A olur. Ya şeyi kullandıracak bize işte. Açıortay teoremini kullandıracak. Bak. Açıortay kenarın parçaya oranı, kenarın parçaya oranı. Dörtler ve A'lar gitti. Yani x 3. Tanıştın mı? Güzel. Buradayız.
Dejavu yaşıyorsunuz mu? Dejavu, dejavu. Şimdi bak 36'ya 36 yazdım. 36'ya 36 dedim. Tamam mı? Sonra nasıl diyeyim? 72'ye 72, 72'ye 72. Yani şu iki üçgenler eş üçgenler. Şu durumda benim buraya 2 yazmanın bir mahsuru yok. Peki. Sonra nasıl devam ederiz? Şimdi gençler şöyle devam edeceğiz. Ben bunu birleştirdim. Tamam. Evet. Dolayısıyla 36 ve 36 diye böldü. Şimdi bu siyah noktalı üçgenle pembe üçgen benzer üçgenler. Yani 36 derece 2'yi görüyor. 36 derece tabi böyle x, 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 x'i görüyor. 72'ye bakalım. 72 kimi görüyor? X artı 2'yi görüyor. Küçük de 72 x'i görüyor. Dolayısıyla 2x artı 4 x kare olmuş oluyor. Tamam. Şimdi şıklardan gidecek olursak kök 5 bunu sağlamaz. Çünkü karesi 5 ama burası köklü oluyor. Olmaz yani. 2 kök 2'nin karesi kökten kurtulurken burada kökten kurtulma olmaz. Bu da gitti. 3 de bunu sağlamaz. Çünkü burayı 9, burayı 10 yapıyor. Şimdi 2x artı 4 ve x kare. Şimdi 1 artı 1 artı 5'e bakalım. 1 artı kök 5'e bakalım. 1 artı kök 5. Şimdi çarpanlar ayırma videosunda ne dedik bunu? Birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Burayı açalım. 2 artı 2 kök 5 ve 4. 2 kök 5'ler birbirini götürdü. Buraya 6 yaptı. Burayı da 6 yaptı. Dolayısıyla bu. 1 artı kök 5. Uçurtma var. Tamam. Ağırlık merkezi. Tamam. Diyor ki siyah kısmın alanının beyaz kısmın alanına oranı nedir? Çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. S ile yola çıkalım. 2S ise 2S, 2S, 2S diye yazdık ve buraya da 2S dedik. Siyahın beyaza oranı 3S'e 2, 4, 7S yani 3 bölü 7.
Buradayız. Buradayız. Şimdi vatandaş altıgenin küçük köşegenine eşitse, yani ben böyle birleştirebiliyorum. Tamam mı? Arkadaşlar düzgün beşgende 36, 36, 108 ya. Düzgün altıgende bu, düzgün altıgende bu 30, 30 ve 120 oluyor. Yani canlar ben buraya 30 yazabiliyorum. Buraya da 30 yazabiliyorum. Tamam. Yalnız bir şey diyeceğim. Şurası 120 ise o zaman 60 da diyebiliyorum. Tabii yeşiller birbirine eşit ya. 90, 45, 45 olacak o zaman. 45 olsun diye 15 yazıyoruz. Böyle bir soru var. Çok hoş bir soru. Çok güzel bir soru. Altıgenlerin içerisinden oluşturulan bir dörtgen var. Her bir altıgenin petekte bulunan, her bir altıgen petekte bulunan balın fiyatı 5 lira olduğuna göre kaç lira öder? Şimdi bak, bunun için 5 lira öder. Bunun için de 5 lira öder. Bunun için de 5, 3, 4, 5. 5 tane 5 lira garanti. 5 tane 5 lira garanti. Sonra bu yarımla bu yarım 1 yapar. 2 yapar. 3 yapar. 3 çarpı 5. 25, 15 daha 40. Buradayız. Çim ekili olan bölgenin alanı bu verilere göre ortada havuz var. Tamam. Büyük alandan küçük alanı çıkart diyor bana. Büyük alan dikdörtgen alanı 10 çarpı 6 kök 3. Küçük alan ne? Altıgenin 6 tane eşkenar üçgenin yani. Eşkenar üçgen neydi? A kare kök 3 bölü 4. 2'nin karesi kök 3 bölü 4 demek. Şurası 60 kök 3. Şunlar birbirini götürüyor. 60 kök 3'ten 6 kök 3 eksilt demek. 54 kök 3. Buradayız. ABG'nin alanı 4 birim kare ise tüm alan nedir diyor. Arkadaşlar 4 ise 4 yazacağız. Okey. Şimdi burası ortaya. 4 yazmaya devam edeceğiz. Onda da anlaştık.
Paralel kenardır bu. 4 yazmaya ve 4 yazmaya devam ederiz. 4'ten de 6 tane var. 24. A ile D köşelerini birleştiren gergin ipin uzunluğu 18 olduğuna göre, yani şurası 18'miş. Neydi arkadaşlar? 1'e 2A. Yani o zaman burası 9 olur. Çevrede 6 tane kenar olduğuna göre 6 kere 9 54. Buradayız. Şimdi D noktası 6 birimmiş. Tamam. Peki. Şimdi arkadaşlar burası A kadarsa bu da A. Tamamı 2A idi yalnız. Yani A bölü 2'ye A bölü 2 kaldı. Daha farklı değişti. Burası P olursa burası 2P olur. 3P 6 ise P 2. Şimdi bak ben onu bir daha çizeyim. Ben onu bir daha çizeyim. Ben onu bir daha çizeyim. Burası 2, 4, 2 demek istedim. Tamam mı gençler? O zaman tamamı 8 ya. O zaman burası 4. Ha, bir kenarı 4 mü bulduk? 6 tane eşkenar üçgen alanı. Yani A kare kök 3 bölü 4 ve 6. A'yı 4 bulmuştuk. Karesi 16 olacak. Evet. Sadeleştirdik 4 diye. 6 kere 4 24 kök 3 oldu. Bu da böyle. Buradayız. Üçgenin alanı 27 kök 3 ise arkadaşlar bu bir eşkenar üçgendir. Ben buna P dersem P kare kök 3 bölü 4 27 kök 3'müş. Yani bunlar birbirini götürdü. P kare 4 çarpı 27. 27 dediğim ne? 9 çarpı 3. Taraf tarafa kareköke geçersem 9 3 diye 4 2 diye kök 3 çıkamadı bakın. Yani P bu. 6 kök 3. Şimdi düzgün altıgeni bir daha çizecek olursak, düzgün altıgeni bir daha çizecek olursak 6 kök 3. Bunun özelliği neydi? A, A, A kök 3 yani 6.
Çevrede 6 tane kenar olduğuna göre 36'dır arkadaşlar. Ve son soru. Arsa 1, arsa 2, KF 12, CF burası 12 ise 32 ise buraya 20 düşüyor. Ne diyor? A, B, C, F, K. A, B, C, F, K beşgeni biçimdeki arazi arsa 1, arsa 2 karesel bölge. Tamam. Tamam, bahçe için bırakılacaktır. Bahçenin alanları nedir diyor. Şimdi nasıl gidecek? Ona bakalım arkadaşlar. Şimdi gençler, burası dik ya. Karenin bir kenarı da 12 ya. O zaman bu A bölgesinin alanı 12 çarpı 20 bölü 2'den 120. Şimdi gelelim B bölgesinin alanına. B bölgesinin alanına. Şimdi bak şuradan devam edebiliyorum ben. Burası 12 ise vatandaşa 6 kök 2 kalmalı. Tamam. Bu arada gençler 12 20. 12 20 olunca çok sevimsiz bir sayı geliyor maalesef. Yani A kare eşittir 12'nin karesi ve 20'nin karesi. Şimdi 4 çarpı 4 çarpı 9. Burası ne? 4 çarpı 4 çarpı hani 2 kere 20 ya 25. Yani 16 parantezinde 9 artı 25. Böyle bir sevimsiz bir sayı var karşımızda. Şimdi gençler bize buradan ekmek çıkmayacak ama şuradan devam edebiliriz. Bakın şimdi ben şuraya bir çizeyim. Şöyle değil mi? Hı. Hatta şöyle geliyor. Tamam. Şimdi burası 90, burası da 90. Yani diyelim ki burası 150 ise diyelim ki burası 30. Yani birbirini 180'e tamamlıyor. Birbirini 180'e tamamladığı için sinüsler birbirine eşit. Karesel dediği için ben buraya P dersem buraya da P diyeceğim. Bu zaten 12 idi. Şimdi şu üçgenin alanına bakalım. Neydi? 1 bölü 2 sinüs alan P çarpı 12. Buradaki sinüsü buradan bulacağız işte. Sinüs ne? Karşı bölü hipotenüs. 20 bölü P. P'ler gitti. Bunlar da gitti. Bu da 120 işin garibi. 2 tane 120, 240.